Geçirin. Patlatma var! Patlatma var! Patlatıyoruz, tamam. Atış için serbest. Atış serbest.
Malzemeleri bırak burada. Kalacakları.
Telefonun yüzünden bir hal oldum.
Savaşmaya gelmişiz.
Zaten bütün e, şey tespitleri yapıldı, kontroller hepsi yapıldı. Evler boşaltıldı, evlerde kimse yok. E, patlatmayı bekliyoruz. Şu anda patlatmayı bittikten sonra e, içeri girmeye müsaade ederlerse edeceğiz, gideceğiz. Ama
Bugün nasip olursa patlatacağız. Tabi bu esnada biz mahallenin o çalışma esnasında grup yollarını kapattık. Bu, bu taşların e, mahallemizi tehdit ettiği otuz beş hanemiz var alt bölgede. Buraların tahliyesini gerçekleştirdik. Mahalleyi güvenlik altına aldık. Şu an hiçbir sıkıntımız yok. Tüm güvenlik tedbirlerini aldık. Nasip olursa kısa süre içerisinde kayaları patlatıp inşallah şimdiden sonra da daha huzurlu bir şekilde, emniyetli bir şekilde mahallemizde yaşamaya devam edeceğiz.
Atış serbest.